At bulmamız icap eder.
At Murat demektir beyoğlu. Murada kavuşmak büyük hünerdir.
Daha ne kadar yolumuz var?
Ne o? Beyoğlu atsız yola gitmek ağrına mı gitti?
At Türk'ün kanadıdır. Kanatsız kuş uçar mı hiç?
Uçamaz ya. Düldülüm de öyleydi ya. Ali'siz nefes alamazdı. Ali de onsuz yol yürümezdi. Yanarım da yanarım Ali gibi bir yarene yoldaş olamadık ya.
Ee, bizim de yolumuz Turuk Ali yolu değil midir?
Yolumuz odur da biz o yolda yürüyecek yoldaş mıyız diye çırpınır ha şu gönlüm. E derviş kısmı at binip kılıç vurmadığında böyle dertli baykuş gibi öter. Var ha yoğa dert işte. Osman Bey, bizimle yol yürüyeceksen bizim de derdimize katlanacaksın.
Senden gelecek dert başım gözüm üstüne.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.